Arkadaşlar merhaba sizlere. Bugün Kösedağ Savaşı'ndan sonra kurulan beylikleri anlatacağım. Kösedağ Savaşı ne zamandı? 1243 yılında Anadolu Selçuklu Devleti ile Moğollar arasında olmuştu ve Anadolu'nun <clears throat> yağmalanmasına sebep olmuştu bu savaş. Şimdi Osmanlı oğullarından, şu an Osmanlılar diye yazmışlar ama Osmanoğullarıydı ilk kurulduğunda. Şurada görüyorsunuz Söğüt ve Domaniç merkezdir ilk kurulduğunda küçük bir yerdi. Burada şu Balıkesir ve Çanakkale'nin olduğu bölüm aslında Karesi Oğulları. <clears throat> Bu ben 14. yüzyılda Anadolu ve Balkanlar haritasından bunu anlatıyorum. Beylikleri anlatıyorum. Çünkü bu KPSS'de soru olarak çıkıyor. Osmanoğulları ne dedik? Söğüt ve Domaniç dolaylarında kurulmuştur ve merkezi otoritesi en güçlü olan devlettir ki bir imparatorluk haline gelmiştir. Şuraya geldik. Balıkesir ve burada yazmadığına bakmayın. Ben çünkü 14. yüzyılı söylüyorum. Benim aslında 14. yüzyıl yazıyor burada ama benim anlattığım 13. yüzyıl. O yüzden Karesioğullarını Osmanlılar almıştır bu dönemde. Ama <clears throat> Kösedağ Savaşı'ndan sonraki döneme baktığımızda burada Balıkesir ve Çanakkale dolayları şuralarda Karesi oğulları vardı. Ve zaten Orhan Bey döneminde Osmanlı Devleti'ne katılan ilk beylik diyebiliriz. Evet, öyle diye. Öyleydi zaten. Geldik Saruhanoğullarına. Saruhanoğulları böyle şu şekilde. Manisa merkezlidir. Manisa ve İzmir merkezlidir. Çok bir özellik yok Saruhanoğulları için. Ama denizci olduklarını bilin çünkü kıyı kesimdedir. Balıkesir diyorum. Karesi oğulları da denizcidir. Şöyle geldik Aydınoğullarına. Aydınoğulları bak, Hacı Paşa burada yaşamıştır. Hatta Aydınoğulları Venediklilere ilk kapitülasyon vermiştir. İlk Osmanlı Devleti değildir. Venediklilere ilk kapitülasyon veren aslında Aydınoğulları'dır. Şöyle bu da denizci bir devlettir. Evet. Geldik Menteşeoğullarına. Menteşe Beyliği, Menteşe oğulları aslında diye geçiyor. Orada beyliği yazılmış. Muğla merkezlidir.
Evet. Teke Beyliği de varmış. O çok geçmiyor ama konularda falan ama Teke Beyliği de var. Antalya dolaylarında. Hamitoğulları Isparta merkezli. Osmanlı Devleti para vererek bu bölgeyi almıştır. Bak yazıyor zaten Isparta Beyşehir Burdur merkezli. Geldik Germiyanoğullarına. Germiyanoğulları Kütahya Emet merkezlidir. Merkezi Kütahya Emet'tir ve çeyiz yoluyla Osmanlı Beyliği'ne katılmıştır. Ahiler Ankara'dadır merkezi. Karamanoğulları Konya, zaten isminden de bilineceği bir Konya Karaman merkezdir. Ve Karamanoğlu Mehmet Bey Türkçeyi resmi dil ilan etmiştir. Bu çok önemlidir ve Osmanlı Devleti'ni en fazla uğraştıran devlettir. Çünkü kendilerini Anadolu Selçuklu Devleti'nin varisi olarak adlandırmışlardır. Evet. Candaroğulları Sinop merkezi, Sinop ve Samsun'u da içine alan aslında Sinop merkezli diyebiliriz. Amasra bölgesinde almış. Canikoğulları da yine Samsun merkezlidir. Şu Candaroğulları'nın tam altında aslında İsfendiyaroğulları vardı. Kastamonu bölgesi. O bölgelerde İsfendiyaroğulları da vardı, unutmayalım arkadaşlar. Evet, geldik Ramazanoğullarına. Ramazanoğulları Adana merkezlidir. Pek bir özelliği yoktur aslında. Evet. Geldik Dulkadiroğullarına. Dulkadiroğulları da Maraş merkezlidir. Ve Osmanlı'ya katılan son devlettir. Şöyle şurada Eratna Devleti var. Eratna Devleti de Sivas merkezlidir. Kadı Burhanettin kurmuştur. Arkadaşlar şimdi KPSS'de nasıl sorulur? Lisans olsun, ön lisans olsun. Denizci mi, değil mi? Osmanlı Devleti'ne ilk mi katıldı, son mu katıldı? Hangi özellikleri nedir gibi sorular sorulabilir. Bu özellikleri bilelim, nerede olduklarını da bilelim. Çünkü bu bizim işimize KPSS'de yarayacaktır. Şöyle denizcileri bir son defa sayalım. Canikoğulları Samsun'a kıyısı var. Candaroğulları Amasra, Sinop yine denizci. Osmanlılar, yani Osmanlı Beyliği aslında ilk etapta denizci değildi çünkü Söğüt ve Domaniç merkezliydi. İlk başta denizci değildi. Sonradan Aslında sonradan denizci olduklarını söyleyebiliriz. Ama beylik bak. O beylik dediğimiz zaman denizci değildi beylik döneminde. Ama imparatorluk döneminde artık devlet olduğu dönemde de denizci olmuştu yani. Geldik Karesi. Karesi zaten direkt denizci. Saruhanoğulları denizci. Aydınoğulları denizci. Menteşeoğulları denizci. Teke Beyliği denizci. Ramazanoğulları denizci. Diğerleri zaten Karamanoğulları, Hamitoğulları, Germiyanoğulları, Dulkadiroğulları, Eratna Beyliği. Şurada Kastamonu merkezi İsfendiyaroğulları var. Onlar denizci değildir arkadaşlar. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Harita üzerinde mutlaka yararlı olacaktır arkadaşlar. Haritayla çalışın. Tarihe de coğrafyaya da haritayla çalışın. Gerçekten yararlı olacaktır. İyi günler diliyorum.